Hello. Alayınıza hello. Rasasi Hawas For Him Ice. Bunu bana İsmail göndermişti arkadaşlar. YouTube'daki abonelerden biri. Teşekkür ediyorum İso'cum. O üç tane, iki tane, üç tane mi daha bu şekil tester var elimde. Onların da videosunu yapacağım yavaş yavaş. Arkadaşlar ben bu Rasasi Hawas'ın ilk sadece Rasasi Hawas olanı denemiştim. Hiç beğenmemiştim o parfümü. Aşırı sentetik bir parfüm. Benim hoşuma gitmemişti. Kalıcılığını falan da beğenmedim. Bu da çok kalıcı değil. Diğerine göre en azından daha doğal yani kokusu temiz geliyor en azından. Parfüm sadece narenciye parfüm arkadaşlar. Yani böyle bir parfümden aşırı performans beklemek zaten doğru bir şey değil. En azından yani, yani şu an en azından benim aldığım performansın iki katını falan vermesi gerekiyordu ki ortalama diyebileyim kalıcılığına. Ortalama bile değil. Kalıcılığı zayıf. Yayılım zap zayıf. Arkadaşlar parfümün içinde sucul notalar yok. Sadece dediğim gibi narenciyeler, tamamen narenciye patlaması bir parfüm. Elma, dondurulmuş elma diye geçiyor. Erik, bergamot, limon. Bunlar en baskın kokular. Çok güzel bir koku hakikaten. Altta alt notasında yosun notası var arkadaşlar altta. İçinde olmamasına rağmen sucul notalar ve I S O E süper falan bunlar olmamasına rağmen sucul bir hava veriyor. Çok güzel olmuş. Yani böyle tamamlıyor parfümü. Gerçekten böyle tam bir yaz parfümü. Ama kalıcılık arkadaşlar. Söylüyorum. üç sprey sıktım. Çok sıkamadım. Yani elinizde bunun yüz mililitrelik şişesi olduğu zaman on on beş spreyden aşağı yapmamanız lazım. Yani alacaksanız. Kullanan arkadaşlar muhtemelen zaten o şekil kullanıyordur. Çünkü yani yayılım zayıf, kalıcılık zayıf. üç spreyle falan kullanılacak bir parfüm değil. Bak eğer benim elimde bunun büyük şişesi olsaydı on beş yirmi sprey falan yapıp ona göre konuşurdum. Çünkü değişirdi yani, süreyi etkiler. üç sprey muhtemelen yani haliyle süreyi de etkiliyor arkadaşlar. Ama yine de bu kadar düşük performans vermemesi lazımdı. üç spreyle toplam kalıcılığı benim tenimde en azından iki buçuk saat. iki buçuk saati geçmedi. iki buçuk saate geldiğinde koku falan gelmiyordu zaten. Yani maksimum iki buçuk saat. Yayılım sadece açılışta kırk elli santim. Açılışta. Yayılım zaten birinci saatten sonra artık yani parfümü sıktığın yeri koklaman gerekiyor. Ne kalıcılığı iyi, ne yayılım iyi. Tek iyi tarafı kokunun güzel olması. Orijinali olan Rasasi Hawas gibi değil en azından. Yani doğallığı uçtu gitti. Doğallığı en azından birazcık parfümü kurtarıyor arkadaşlar. Çok temiz. Sürekli parfümü yanınızda gezdirmeniz gerekiyor. Ya bunun elli mililitre'li falan diye bir şey olmadığı için tutup cebinize de yüz mililitrelik parfüm şişesini koyup gezecek haliniz yok. Ya parfüm atomizeriniz olacak. Küçüklerden beş mililitrelik.
Ya da yirmi otuz sprey falan yapıp öyle çıkacaksın dışarı. Başka türlü kurtarmaz yani. Ben bunun birincisini dediğim gibi hiç sevmemiştim. Yani aşırı sentetik bir koku. Bu en azından doğal. Yani tek güzel diyeceğim tarafı o. Öveceğim bir tarafı yok bence. Kullanan varsa yani gelip beni linçlemeyin arkadaşlar. Parfüm zevk meselesi. Sevmek zorunda değilim. Koku sadece güzel. Kalıcılık, yayılım bence benim tenimde iyi değil yani. Söylemek istedim bu kadarını. Bilginiz olsun dedim. Görüşmek üzere. İsacığım, sana da tekrar teşekkür ediyorum canım benim.